Günaydın. Dün, yani dün güne şey başladım. Sağlıksız başladım. Sağlıksız başladım ne ya? Hasta başladım. Böyle herkese önüme gelene geçene demagoji yaptım falan filan, bir şekilde günü bitirdik yani, geçti bir setimiz. Bugün yine tabii ki çalışıyoruz. Bu hafta biraz yoğun bir hafta olacak. İnanılmaz bitkin bir moddaydım dedim. O yüzden dedim ki Çağla, hemen sabah sporuna gidiyorsun. Saat şu an güncel olarak altı buçuk. Ertan Bedir beni bekliyor. <laughs> Seni çok özledim kral. Yani çok özledim. Seninle antrenman yapmayı çok özledim. Bu arada şöyle bir şey eklemek isterim ki, yani çünkü böyle böyle çok mesaj alıyorum. İşte senin hiç mi başına kötü bir şey gelmiyor? Hiç mi derdin yok? Hep nasıl böyle? Hep bilmem ne. Arkadaşlar tabii ki de hepimizin başına zaman zaman can sıkıcı olaylar geliyor. Benim de gelmiyor mu? Onu, ya hepimizin geliyor ve var da hali hazırda. Ee, yani hiçbirimiz perdenin arka tarafını ya da insanların göstermediği tarafı bilmiyoruz. Dolayısıyla siz de benimkileri bilmiyorsunuz. Ama onlarla kimilerimiz başa çıkabiliyor, kimilerimiz başa çıkamıyor. Kimilerimiz bunlarla çok fazla yaşıyor, kimilerimiz e, bunlarla bu kadar fazla yaşamıyor. Daha iyi çözebiliyor, daha iyi handle edebiliyor. E, ben galiba daha hızlı çözebilenlerdenim. Çünkü e, onu da denedim bu arada, öbürünü de denedim yani. Çok fazla üzerinde durmayı da denedim ama baktım ki bana iyi gelmiyor. Ben o insan değilim. O yüzden iyileştirmek için bir şeyler yapma kararı aldım. Yani ne bileyim, beni tatmin eden, beni mutlu eden, böyle heyecanlandıran şeylere yöneldim. Mesela sabah atıyorum spor yapmak. Ee, en çok beni motive eden şey güne ve bereketimi arttırıyor. Mesela babamı kaybettiğim dönemde e, bir süre böyle her şeyden uzaklaşmak istedim. Sonra onunla anlaşma yaptık. Dedim ki ayağa kalkacağım. Ayağa kalkacağım ama sen de bana yardım edeceksin. Ondan sonra sonra baktım ayağa kalkmak için ne yapmam gerekiyor? Beni mutlu eden ne var? Bu ara o sırada da bu dizi falan yok yani ortalıkta. Ondan sonra hatta menajerim falan daha yeni yani var hayatımda. Ondan sonra dedim ki ne yapman lazım? İşte ne bileyim, sabah spora gitmekle başla. Seni çok mutlu eden bir şey. E bir de bir şekilde hayatınız böyle yoğunlaşıyor. Bir, yani bir böyle bir her yerde bir şeyim olmaya başlıyor. İşte bereketleniyor o gün yani. Bir görüşme oluyor, sürekli bir telefon oluyor, bilmem ne oluyor, başka bir şey oluyor. Hani sadece bu oyunculuk değil, başka işlerim oluyor, bilmem ne. Ee, baktım ki aa, İyi geliyor bu bana. Ondan sonra yaklaşık bir ay öyle devam ettim. Zaten o bir ayın içerisinde o enerjideyken, böyle o heyecandayken sonra bu işin görüşmesini aldık ve görüştük ve işle anlaştık. Ondan sonra hayatım daha da böyle bir şey heyecanlı bir hale geldi. Çünkü sevdiğim işle alakalı güzel bir adım atıyorum ve heyecanlıyım. İşle alakalı heyecanlıyım. Çalıştığım insanlarla alakalı heyecanlıyım. Ondan sonra başladık ve her şeyin aslında kendinde bittiğini fark ettim. Yani sen kendini iyileştirmeden ne sana gelecek şeyler iyileştirebiliyorsun, ne senin yanındaki, etrafındaki insanları, ya hiçbir şey iyileştiremiyorsun. O yüzden lütfen önce kendinizi iyileştirmekten başlayın ve sakın şu anki bulunduğumuz dünyanın, ülkenin, şehrin şartlarına hani yok işte ben, işte biz İstanbul'da yaşamıyoruz ki böyle olmuyor. Hayır. Siz de bulunduğunuz yeri en güzel hale getirmek için her şeyi yapacaksınız. Bu arada hepimiz aynı şeyleri yapmak zorunda değiliz. Ee, herhangi bir hobi de olabilir sizi şevklendirecek olan şey. İşte her neyse onu bulun. Ve bilmiyorum, onun peşinden gidin ve lütfen sevdiğiniz işi yapın. Yani en önemlisi bu. Ee, bir de bedeninize iyi bakın. O kadar iyi hissettiriyor ki. Yani buna bazıları sapıklık diyor işte bu saatte spor yapmak. Öyle bir şey değil. Yani benim bu arada bedenime iyi bakma şeklim, sizinki farklı olabilir. Ama bu bana çok iyi geliyor ve ben iyi gelmeyecek tek bir insan tanımıyorum ki olmasın. O yüzden günaydın. <laughs> Kolum ağrıdı bu arada. Aa, böyle konuşmaları artık şeyde falan bir yere sabitlemeli yapacağım. Neyse, bay bay. Bir de bir şey atlamışım. Teşekkür etmenizi öneriyorum. Şükretmenizi öneriyorum. Yani her şeye. Bulunduğunuz, içinde bulunduğunuz her duruma, sahip olduğunuz her şeye, özellikle ayaklarınıza, ya ayak ya inanılmaz çünkü hakikaten. Geçen gün bir arkadaşım yazı paylaşmış bununla alakalı. Kimseye muhtaç olmadan kendi üzerinde durduğum ayaklarım böyle sapasağlam, teşekkür ederim falan diye çok etkilendim o yazıda o okurken. Şey edin ya, bilmiyorum. Ben özellikle yani babamı kaybettikten sonra öğrendim şükretmeyi ve o da ona da her gün mutlaka teşekkür ediyorum. Çok öneriyorum çünkü günün hakikaten günü güzelleştiriyor. Her anı güzelleştiriyor ve her insana verdiğiniz enerjiyi bambaşka bir hale getiriyor. O zaman karşılıklı güzel bir enerji alıp verdiğiniz zaman insanlara o işte en büyük keyif.
O en büyük keyif. Günün her saati. Ne kadar yorgun olursanız olun. Bir uyumadan önce uyandığınızda teşekkür edin. Ya çok teşekkür edin ya her şeye yani. O kadar güzel ki halbuki dünya. Yani bir kere abi ayaklarınız var yani. Dünyanın her yerine ulaşabilirsiniz. Sadece potansiyelinizi farkına varmanız lazım. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Potansiyelinizin farkında olun. Çünkü bugün hakikaten kalkıp dünya starı olarak izlediğimiz insanların hiçbiri doğduğunda dünya starı olacağını bilmiyordu ve bu insanların geneli hep böyle daha alt yerlerden çıkma, gelme. Çünkü niye? Onu çıkarmak zorunda kalmışlar. Çıkarın, bir şeyler yapın. Ee, en mutlu olacağınız noktaları bulun ve onların üzerine gidin. Yani mutlaka bir şeyler çıkacak. Bilmediğiniz duygular, bilmediğiniz yetenekler, mutlaka bir şeyler çıkacak. Öpüyorum.